Bir zamanlar büyük ve yeşil bir ormanın derinliklerinde, nehir kıyısında minik bir tavşan yaşardı. Bu tavşanın adı Tinky'ydi. Tinky ormanda mutlu bir hayat sürerdi ama en büyük hayali bir gün yıldızları daha yakından görmekti. Her gece gökyüzüne bakar, parlayan yıldızların büyüsüne kapılırdı. Bir akşam gökyüzü daha da parıltılıydı. Tinky yıldızları izlerken yanında mavi bir kuşun gelip konduğunu fark etti. Bu kuşun adı Luna'ydı ve parlak mavi tüyleriyle gökyüzünden fırlamış gibi görünüyordu. Luna, Tinky'nin ilgisini çekti ve şöyle dedi: "Merhaba Tinky, yıldızları neden bu kadar dikkatle izlediğini biliyorum. Onları yakından görmek mi istiyorsun?" Tinky heyecanla başını salladı. "Evet, çok isterim ama nasıl ulaşırım ki onlara?" Luna gülümsedi. "Yıldızlar yükseklerde ama onlara ulaşmanın bir yolunu biliyorum. Eğer bana katılırsan seni bu maceraya çıkarabilirim." Tinky mutlu bir şekilde kabul etti. Luna'nın arkasından uçarak ormanın derinliklerine doğru yola çıktılar. Yolda aydınlık bir açık alana geldiler. Burada renkli çiçeklerle dolu bir bahçe vardı. Bahçede parlak bir kapı vardı. Luna kapıyı açtığında içeriye girmeleri için bir merdiven gördüler. Merdiven gökyüzüne doğru uzanıyordu. İkisi de merdivene tırmanmaya başladılar. Merdivenle yukarıya çıktıkça yıldızlar daha da yakınlaşıyor, parlayan ışıkları daha net görünüyordu. En üst basamağa geldiklerinde bir bulutun üzerinde oturan bir yıldız bekliyordu. Bu yıldız Elara adında yaşlı bir yıldızdı. Elara, Tinky ve Luna'yı nazikçe karşıladı ve yıldızların parlaklığını daha yakından görmeleri için onlara yardım etmeye karar verdi. Elara, Tinky'ye ve Luna'ya yıldızların parlayan ışığının nasıl oluştuğunu anlattı ve onlara küçük bir yıldız parıltısı hediye etti. Tinky ve Luna bu muhteşem hediyeyi büyük bir heyecanla aldılar. Sonrasında Elara, Tinky'ye bir sürpriz daha yaptı. Yıldızların her biri ormanda bir hayvan dostu gibi Tinky'yi izliyor ve onun mutlu olduğunu görmekten keyif alıyorlardı. Tinky, yıldızların ormandaki hayvanlarla dost olduğunu öğrenince çok mutlu oldu. Tinky ve Luna, Elara'ya teşekkür ederek geri döndüler. Ormana vardıklarında yıldız parıltıları artık daha yakın görünüyordu ve Tinky'nin hayali gerçek olmuştu. Her gece gökyüzüne baktığında Tinky dostlarının parlayan ışıklarını görebilir ve mutlu bir şekilde uyuyabilirdi. Ve böylece Tinky'nin yıldızlarla dolu macerası, dostluğun ve hayallerin gerçek olabileceğinin güzel bir hatırlatıcısı olarak ormanda efsane oldu.